Arkadaşlar selam. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neredeyiz? Her zamanki gibi Maslak'tayız. Yiğit Portakal'ın yanına Zekeriyaköy'e doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Yiğit Portakal'ın yanına gideceğiz. Otoparkta buluşmanın ardından havalimanına doğru yola çıkacağız. Bugün nereye gidiyoruz? Başlıkta ve kapakta görmüş olduğunuz üzere. Bugün Dubai'ye gidiyoruz. Büyük bir heyecan var. Dubai, Dubai, Dubai <laughs> dediler ve artık sonunda Dubai'ye gidiyoruz. Bakalım bu Dubai dedikleri yer nasıl bir yermiş. Bu arada bir önceki videoda güneş klipsim kaybolmuştu. Dün Rabiş'le Eminönü'ne gittik. Şöyle geçirmeli aldık. Bence tarz fena değil yani. Biraz Maslak'ta trafik var bu arada. Sarıyer'e doğru. Bugün pazar. Bayağı bir trafik var. Neyse şimdi Yiğit Portakal'ın yanına gidelim. Dubai yolculuğu başlasın. Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldik. Ben yolda muhabbete çok daldım. Yiğit Portakal'la beraber havalimanına gelirken bir de üçgen sandviçler var ya benzinliklerde satılan. Onları gömerken muhabbet sohbet kaynadı gitti. Yiğit Portakal da şurada. Tam Starbucks sırasında. Burada bir saat otuz dakika, yani bir buçuk saat sonra uçuşumuz var. Biz de şu an ineklemeye yer arıyoruz. Şimdi işte birazdan bir şeyler içeceğiz. Oradan da uçuş için kapıya yaklaşırız herhalde. Çekimlerimizi yaptık. Bir buçuk saat sonra uçuşumuz var. Ondan sonra Dubai'ye, Dubai saatiyle üç otuz, Türkiye saatiyle iki otuz civarında ineceğiz. Bakalım nerelere gideceğiz, göreceğiz. Ve gördüğünüz gibi Dubai yirmi bir elli yüz bir A. Yiğit Portakal gördüğünüz gibi beni arıyor şu an. <laughs> Evet, sana doğru geliyorum şu an. İnsanların arasından sekiz x zoom yaptı suratına ve şimdi yanına geldi. Yiğit Portakal, şu sarı yastığın ne peki?
Hangi yaz?
Hangi otel? Hangi otel?
Aha baba.
Evet, bu arada hacca gidiyorlar arkadaşlar. Kurban Bayramı geldi diye ihrama girmişler. Evet, şurada Change Office var. Az önce otuz bin T L'yi beş bin yedi yüz United Arab Dirhem'ine çevirdim. Ne için yaptığımı orada gösteririm. Gerçi bu telefon da şu an on dört Pro ama orada bir on dört Pro Max gelecek. Ama kime bilemiyorum. Sürpriz. Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Bavul sponsoru kim? Nereden geldi bu tatlı bavul?
Ata Gayrimenkul Zekeriya Köy.
Bavul nereden geldi? Atakan Zekeriya Köy. Büyük ihtimal. Doruk abinin eşi miydi?
Doruk ve ailesi.
Vay be, kalabalığa bak. iki yüz bir A ileride. Evet, şimdi uçağa bindik gibi izlemeye çalışıyor. Zorladı. İki kötü kalkmadı değil yani.
Getiremiyor.
Çok enteresan. Bulutlar şurada bitiyor. Hakikaten bayağı enteresan. Adamın cebinden iki euro para çıktı. iki euro. Ve burada sadece iki euroya sadece su alabiliyorsun. O da damla su yani. <laughs> iki bin yirmi üç Pegasus Cafe güncel fiyatlar arkadaşlar. Yurt dışı ama bu. O yüzden euro işliyor. Mesela Glory Jeans'ten saçma bir kahve içmeye kalkarsan dört euro. Lipton çay dört euro. Yani seksen lira. Şurada bir tane çay seksen lira. Coca-Cola da aynı dört euro. Bir tek su iki euro. Yani o da yirmi ile çarparsan hatta yirmi bir. Fiyatlar böyle yani.
Şimdi indik, pasaport kontrolden geçtik. Şöyle bir tane beş G verdiler. Welcome to Happy Emirates. Free SIM, free bir gigabyte internet veriyor. Hiç yoktan iyidir. Yiğit Portakal.
Kaç günlük bu?
Vallahi bilmiyorum, yazıyordur ya. İnceleriz. Bu arada saatler Türkiye'ye göre bir saat ileride. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Ve şimdi odamıza geldik. Yiğit Portakal'la eşyalarımızı indirdik. Uyuyor taklidi yapıyor. Saat bu arada sabah beşi çeyrek geçiyor. Yaklaşık olarak altı buçukta kahvaltı. <laughs> Kahvaltı açılıyor. <laughs> Acaba kahvaltıyı beklesek mi diye düşünmüyor değil. Saat ona kadar kahvaltı devam ettiği için kahvaltıyı uyanınca edeceğiz. Şöyle üç dört saat uyuyalım. Bu arada hava aydınlandı ve şuradan gözüküyor aslında ama nasıl göstereceğim bilmiyorum. Burj Khalifa manzaralı odamız. Bu arada yani böyle gözüktüğüne bakmayın. Yürüyerek kırk dakika falan. Bu da Safir. dört Levent Sanayi Mahallesi. Şimdi biraz dinlenelim. Yarın görüşürüz. Ne kadar da kibar bir ya. Efendi efendi kesiyor böyle. Şimdi kahvaltıya geldik. Saat sabah dokuz otuz. Şöyle bir yalandan.
Ne olayım ne olayım? Ha bugün yumurta olayım. Son anda karar vermiş, yumurta olmuş.
Gayet güzel onun dışında.
Bir şeyin tadının hiç olması diye bir şey olabilir mi? Hiç hiçlik tadı.
yüz seksen I Q ya. Şöyle değişik bir şey söyledik ama bu tarif edemem. Bu tatlı bir şeymiş. Arabistan'a özel dedi. Arap Emirlikleri'ne özel herhalde. Değişik bir tadı var.
Bu tavuk göğsü gibi bir şey bence.
Tavuk göğsü gibi ama aynen tatlı dedi. Bakayım nasıl bir şeymiş. Şey gibi hamur ama sütlü mütlü ve tatlı. Şimdi bir şey atıştıracağız. Sonra da çekime gideceğiz. Afiyet olsun.
Her yer bina.
Burj Khalifa.
Burada emlakçıların işi kolay ya. Asansöre bin, yukarı çık, in. Mis. Oh.
Şehir merkezine geldik. Emaar'ın beş altı tane yeri var burada. Sağ taraf başka bir Emaar. Burası Emaar. Şurada da aynı şekilde Emaar'ın başka bir bölgesi. Ve burada da Burj Khalifa devam ediyor. Mecidiyeköy gibi işte şurada.
Aynen meslek gibi.
Eski.
<laughs>
Sağda Mecidiyeköy. Şu da işte üstteki E beş.
E beş metrobüs.
Valla hakikaten Mustang'ler başladı. Evet, Yiğit Portakal da bugün böyle bir giyindi işte. Çekimlerden çekimlere koşacak. Evet, şimdi bir Yiğit Portakal'ın Türkiye'deyken görüştüğü Natalya. Natalya mi Natalya mı? Natalie Türkiye'deyken gör...
Antalya.
Natalya Şimdi Yiğit abi Türkiye'deyken anlaştığı Natalie ile görüşmeye gidiyoruz.
Yok Natasha. İstanbul.
Emaar Building ikiye mi dörde mi ne çağırdılar. Şimdi oraya gidiyoruz. Oradan sonra da Türkiye'den buraya gelmiş olan Emel'le tanışmaya gideceğiz. O da öğleden sonra. Ama inanılmaz bir sıcak var. Taksideki klima bile yetişmiyor arka koltuğa. <laughs> Öyle. Emaar ve Dubai Mall yazıyorlar. Dubai Mall'a da geldik galiba. İkisine beraber. Burj Khalifa tabelaları. Bakalım macera başlıyor. Arkadaşlar Dubai Starbucks'tayız. Buranın en ünlü, en popüler Fidu Properties ile tanıştık. Yiğit Portakal'a iş teklif ettiler. Kal altı ay sonra burada Ferrari, Ferrari'ye ve Lamborghini'ye bin altı ay sonra burada dediler ama Yiğit Portakal tercih etmedi.
İstanbul'dan birileri arıyor, direkt engelliyorum. Sen alır mısın?
Şu an burada yabancı bir firmayla görüştük. Yiğit Portakal doymuyor hala. Bizi bir diğer tanışacağımız Emel'in yanına götürecek. Şimdi taksiye bineceğiz. Hadi bakalım.
Hep de güzel arabalar geçiyor be.
Palm Beach'teyiz.
Burası Palm Island, yani Palmiye Adası.
Daha...
Muhteşem bir yer. on milyon dolarlık bir daire çekiyoruz. Emel geliyor. Dubai'nin prensesi. Prenses.
Kimlesiniz? Emel'le.
Ve Yiğit Portakal'layız.
The Apartment.
Portakal.
Bence Emel'e de abone olsunlar.
Evet.
Emel'e de abone olsunlar. Emel'in kartını buraya koyuyoruz. Ya da şuraya.
Sana da
Dubai'nin en güzel evlerini geziyor.
sana da şuradan bir tane daire alıyorum.
Kubbe.
Kubbeli'den.
Ben şu kanka şu en tepedekinden istiyorum ya. Arkada var ya. Arasında bir hamak kurarım.
Hadi çıkış.
Let's shoot.
Evet, geldik dehşet bir yere. Şöyle Palm Island'dayız şu an. Palm Jumeirah mı öyle bir isim vardı? Ne saçmalıyorlar şu an bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bak gerçekten bu işe yarıyor.
Şu da ikonik şeylerden biri bu arada. Evet, kayıt akıyor. Şimdi kapatıyorum ben.
Yes.
This one, uh, Royal Atlantis, new one.
Royal Atlantis. Emel'in de sabah
Royal Atlantis aynen.
Yeah, they now they will open, they will new.
Acayip bir şey yapmışlar hakikaten.
çok pahalı diyorlar. Gerçekten internetten bakacağım fiyatlarına.
Very famous hotel.
Burada da bir daire turu fena olmazmış yalnız Emel. Üf.
Ayarlamaya çalışacağım sen gitmeden.
Üf.
Zorlu Center'ın Dubai versiyonu.
Gibi.
Ama farklı tabii.
Sıkıştırılmış versiyonu. Yok gerçekten.
Hakikaten enteresan.
Çok güzel ama ha. Güzel mimari.
Değişik bir şey yapmış adamlar.
Aradaki boşluklar havalandırma olsun diye binaya. Mimari bir şey bilgi vereyim size. Salon çok, çok
Güzel. Tramvay olmamış havada. Manzarayı kapatıyor. Şu an adadan çıkış yapıyoruz.
beğenmiyorum yani. Mehmetcan rahatsız olmayabilir ama belki sen rahatsızsın.
Ben çok rahatsız oluyorum.
Kendi de vlogcu. Büyük vlogger.
Videoları çekip çekip kurgulamıyorum.
Biriktiriyor. Bir tane Bursa Sapanca bir videosu çekti vlog.
Bekliyoruz senden emek.
İki buçuk yıl sonra attı.
Şimdi dedim, dedim, dedim Göcek Dubai arka arkaya gelecek.
Bekliyoruz.
Münevver abiyle gidiyoruz. Münevver Han. Evet, bakalım nereye gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Emel bizi Atiko diye bir restoranta getirdi. W Otel'in otuz birinci katındayız. İnanılmaz bir manzara var. Artık ışıklandırmalar açılmaya başladı. Akşam oldu. Çekimimizi bitirdik ve Yiğit Portakal ve Emel'le mekana geldik. Bize biraz yemekleri tanıtır mısın Emel?
Tabii ki. Burada şey mini hamburgerlerimiz var.
Evet.
Slider diye geçiyor adı.
Çok güzel.
Çok güzel. Yiğit çok beğendi.
İnanılmaz.
Bunun içinde de spring roll, içinde deniz ürünleri var. Kızarmış bir ürün. Sonra bu da sushi ama içinde kızarmış. Belki Mehmetcan sevmez diye kızarmış söyledim.
Bu arada hayatımda ilk defa sushi yedim. Kızarmış söylemiş benim için sağ olsun.
Beğendim peki Mehmetcan?
Beğendim. Gayet güzeldi.
Beğendin değil mi? Burada da kızarmış karides var.
Gömdü şu an abi. Bir küçük hamburgeri bitirdi. Kızarmış karides.
Evet. Bu da kızarmış karides.
O da çok iyi. Ondan tattım bu arada.
Bunu da beğendim.
Şu neydi?
Bunda da soya fasulyesi.
Soya fasulyesi.
Üzerinde lime var.
Lime'dan sıksana.
Bir lime sıkalım.
Şöyle.
Beğendin mi?
Gayet güzel.
Sonra bu da Çin mantısı, Japon mantısı, gyoza diye geçiyor.
Japon mantısı. Mantar mı var içinde?
Mantar var ama içinde başka şeyler, ama bunu bilmiyordum. Yiğit mantar yemiyormuş.
Önemli değil canım.
Ben yerim onun adına da. <laughs> Işıklandırmalar başladı. Ve Dubai Sunset. Şurası bu Dubai Eye diye geçiyor. İngiltere'deki London Eye gibi, Londra'daki. Şurada fotoğraf falan çekildi. Çok güzeldi.
Hangisini en çok beğendin Mehmet?
Şu an hamburger ve sushi'yi.
Hamburgere bayıldım.
Beğenmediğimiz bir şey yok. Evet, teşekkür ederiz. Şimdi afiyetle yiyoruz. Ve evet, şimdi Dubai Mall'a gidiyoruz. Burada klasikleşmiş bir ikonik bir yer var. Bunu da gezmek istiyoruz aslında ama bakalım yarın gezme ihtimalimiz var. Şimdi Dubai Mall'a gidiyoruz. Burj Khalifa'nın yanında hemen. Dubai Mall'da da belki gösteririm. Bir şeyler almaya çalışacağız. Çünkü sonraki günler biraz yoğun. O yüzden bugün almaya çalışıyoruz. Şimdi Yiğit Portakal da birazcık yorulmuş olsa ki telefona dalmış. Neyse biz de şimdi Emel'i bıraktık. Otele geçmeden önce Dubai Mall'a gitmek istedik. Dubai Mall'da da saat on ikide kapanış var. Yani Dubai Mall ve galiba burada genel olarak A V M'ler saat onda değil on ikide kapanıyor. Tabii böyle bir şehir olunca normal olarak kapanmıyorsun yani herhalde onda. İstanbul'daki hep sonda kapanıyor. Dubai Mall'da görüşürüz. Vallahi hakikaten insan gözüyle acayip yüksek. Yani Emaar binaları normalde İstanbul'da ne kadar yüksek oluyor? Bu kadar oluyor. <laughs> Bu kadar daha devam ediyor. Yani şurada üç tane safir falan var galiba yani. Aşırı yüksek. Şimdi Dubai Mall'a geldik. Gerçekten hiç hayatımda bu kadar büyük bir A V M görmemiştim. İlgimi çekmiyor ama yine de insan insana garip geliyor yani. Bütün mağazalar var bilmediğimiz onlarca, yüzlerce. Benim gelme sebebim de Apple Store. Türkiye'de kırk dört bin lira olan iPhone on dört Pro Max burada şu an yirmi yedi bin liraya geliyor. Yani on yedi bin lira daha ucuz. Kayıt ettirdiğinde bile on bir bin lira kalıyor. Bayağı karlı olacak. Şimdi geldik. Hem burası ve hem üst kat Apple Store. Bakalım gidelim görelim. Şimdi burada iPhone on dört Pro Max'imizi aldık. Thank you. <laughs> Thank you. on dört Pro Max'i aldık ama kendimize değil. Türkiye'den bir tane daha diyelim. İsmi lazım değil. Türk parasıyla yirmi yedi bin T L'ye geliyor. altı bin lirada kayıt ücreti var. otuz üç bin lira. Her türlü kârdasın. on bir bin lira kârda oluyorsun. Az para değil. Asgari ücretten fazla kâr etmiş oluyorsun. Şimdi buradan şey alacağız. Güneş kremi, fondöten, B B krem falan bir şeyler alacağız. Sonra otele geçiyoruz. Şimdi otelde görüşürüz dedim ama acayip bir yere geldik. Emaar'ın bahçesine. Burada zaten her bina Emaar ve Damac binası. Bu bölge downtown diye geçiyor. Her yer Emaar binası ve Burj Khalifa. Herkes Burj Khalifa'yı izliyor buraya gelip. Köprü var. Köprüde herkes fotoğraf çekiliyor ve acayip bir yer. Şu manzara efsane bir şeymiş gerçekten. Biz bir Yiğit abiyle birbirimizin fotoğrafını çekelim ya, dur. Ben bir söyleyeyim ona. O keşfetti burayı. Ben hadi gidelim diyordum otele. Şimdi o da beni arıyor büyük ihtimal. Bakayım bir nerede? Şöyle. Ben de onu yakaladım. <laughs> O da beni gösteriyor. Ana gösteri başladı biz buradayken.
Böyle bir show var. Waterfall. Herkes telefonları açtı. İnanılmaz bir izdiham var. Bu arada burada da X T beş Fuji X H iki S istediğim kamera. Burada on bin body'si, on bin dirhem. Yani beş, elli üç bin lira falan yapıyor. Biraz pahalı. Neyse şimdi otele geçeceğiz. Yiğit Portakal'ı kaybetmeyeyim de. Ya biz market arıyoruz. Şöyle bir içecek bir şeyler alacağız. Ama nerede bulabiliriz bilmiyorum. Ha, information'a soralım. Buranın Migros'una geldik.
Her şey gıcır gıcır. Bizim orası ne kadar kötü. Her şey çürük ama Migros'unda ya.
Arkadaşlar hakikaten her şey fazla fazla koymuşlar. Hani gösteriş çok seviyorlar zaten.
Ya şöyle parlatıp koyuyor.
Şu paramparça. Bir de paramparça baksana. Abi yurt dışı başka.
Parlatıp her şeyin en iyisi değil.
Yurt dışı başka abi. Ha, cips reyonunu bulalım biz.
Kefir var.
Ee, kefir içmeyiz. Kola. Bu arada ne içiyorsun? Orange.
Energy drink.
Energy drink. Parasına bakmıyor işte, böyle bir zenginlik. Şurada içecekler var. Ama burada da sadece meyve suyu var. Kola var. Pepsi var. Ha, kola var, Pepsi var. Kola yok, Pepsi içer misin? Ya şu bir litre kola tam tamına otuz lira. Şöyle bir litre kola otuz T L'ye geliyor. Maalesef aslında burada beş lira. Buranın parasıyla. Asgari ücret kaç para onu bilmiyoruz ama. Bu bize yeter bu akşama. Bir de cips lazım. Ha, su alıyor. Bir de cips alacağız. Bir gibi izleriz artık. Gibi gecesi galiba. Cips cennetine <laughs> hoş geldiniz. Her yer cips ve her şeyli var. Dondurulmuş meyveli cipsler falan var galiba. Ya da ben cahilim, bilmiyorum. Cheetos'un her türlüsü. Walkers var. Ruffles, Lay's, Doritos, zaten bunlar global ama acayip fazla var.
Şey, enerji
Tamam, sen istediğini al, ben sana ayak uyduruyorum zaten.
Şu bizim sevdiğimiz bir şeylere benziyor ama.
Pringles olabilir. Pringles'lar var. Pringles'lar beş ile çarparsak seksen lira, yüz liraya falan geliyor galiba. Aynen. Ve arkadaşlar artık pertimiz çıktı. <laughs> Sesimden de anlaşıldığı üzere ilk gün çok yorucuydu gerçekten, sabahtan akşama kadar hiç durmadık. Şimdi odaya geldik. İlk günün ilk, ikinci gün yarın Fidu Projects'e, Fidu Properties'le bir ikinci çekimlerimizi gerçekleştireceğiz. Son günde, üçüncü gün yani Burj Khalifa'da bir artı bir daire çekeceğiz. Ondan sonra zaten dönüş var. Şimdi biraz dinlenelim. Yorulduk. Bu arada dün gösterdim mi bilmiyorum. Şöyle manzaramız burası ve tam şu ortadan şuradan da Burj Khalifa gözüküyor. Yani odamızın manzarası Burj Khalifa manzara. Yürüyerek yarım saat sürüyor. Taksiyle de yani on beş dirhem falan yetmiş yetmiş beş lira yapıyor herhalde. Binalar gerçekten aşırı. Yani inadına en yüksek binaları biz yapacağız demişler resmen. Gerçekten videoları izliyorsanız çok teşekkür ederim. Yani abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi, sorular sormayı unutmayın. Benim için bunlar önemli. Hedefimiz bin abone. Şu an ben bu videoyu çekerken şu an beş yüz on yedi aboneyiz. İnşallah bin aboneyi hedefliyoruz. Evet, yarın görüşürüz.
Arkadaşlar selam. Uyuyakaldık. Kahvaltıya son anda yetiştik. Şimdi de çekime gidiyoruz. Taksideyiz. Kaldığımız otelle downtown şehir merkezinin arası taksiyle sekiz dokuz dakika. Tekrar Natalie ile buluşacağız. Ama bugün bize başka bir broker atadılar. Onunla beraber bir çekim yapacağız. Şoba diye bir proje var. Onu çekeceğiz. Onun da backstage'lerini koymaya çalışacağım. Downtown'da görüşürüz. Ve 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 Yiğit Portakal in Rolls Royce. Rolls Royce hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Abi gece romantikliği var burada. Gökyüzünü koymuşlar. Karanlıkta daha iyi görünüyor şu an bu da. Şimdi bozmayalım bir şeyler. Yalnız tek anlamadığım şey şuradaki ayna.
Şurada bir ayna var, evet.
Sende de var.
Onun bir özelliği var ya. Ekran var. Bir şeyler izle mesela yolda giderken.
Radyo var.
Radyo.
Süleyman, where are you from? Pakistan. We have Turkish name also, Süleyman.
Do you know Sultan Süleyman?
Fat Fatih Sultan Süleyman. Fatih Sultan Mehmet.
Kanuni Sultan Süleyman işte.
Kanuni.
Bu kadar. Tarih bilgi mektedir.
Fatih Sultan Süleyman.
Fatih Sultan Süleyman dedi adam ya. Saçların çok güzel.
Jamal. İyi mi bugün?
Saçların çok iyi.
Çok kötü değil mi?
Dağılmış bayağı. Bugün güzel yerlere gideceğiz, o belli oldu en azından.
March.
Yok yok, makarasız.
Sağdan lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi Sobha projesine geldik. Burada residence'lar falan yapıyorlar. Biz de bunu çekeceğiz YouTube'a. Rolls Royce'tan bir iniş aldık Yiğit Portakal'ı şimdi kameramızla. Natalie ve Nagan bizle. Şu an çekime hazırız. Sobha Realty projesi. Dubai'de bayağı şu an gelişiyor. Şimdi çekimimiz başladı. Aşırı sıcak. otuz yedi derecede ilk defa çekim yapıyorum. Böyle bir sıcak yok ve devam edelim. Şimdi Dubai Mall ve Burj Khalifa bölümünü bitirdik. Dubai Downtown'dayız. Şu an en merkezi yerlerden birindeyiz. Dubai'nin göbeğinde C Z N Burak var. Hatta onu da şöyle göstereyim. Şurası C Z N Burak. Helal olsun. Bir Türk'ün bunu başarması, dünyanın her yerinde olmamız lazım. Ya bir Türk'ün de şeyler başarabildiğini göstermek istiyoruz. Milliyetçi damarlarımız kabardı burada. Burada bu arada Dubai'nin yüzde doksanı falan hep diğer ülkelerden oluşuyor. Çok az lokal insan var. Şimdi hatta şöyle size de göstereyim ortamı. Detaylarda gördüğünüz gibi şu anda da ne oluyor lan?
Mehmetcan.
Bir şey var üstümüzde. Ana üstümde bir şey uçuyor. Hem de şey yok. İçinde gaz var galiba. Herhangi iple falan tutulmuyor şu an. Neredeyiz? Future Museum'dayız. Gelecek Müzesi'ndeyiz. Az önce gösterdim dışarıdan. Burayı şeklinden dolayı çok seviyorum. Çok güzel duruyor dışarıdan. İçeride uzay istasyonları falan var. Vakit kalmadı girmeye. Yarın girmeye çalışacağız. Kişi başı giriş yedi yüz T L falan. İki kişi bin beş yüz lira. İnsanlar şurada kapsüllerle yukarı çıkıyor. Burası ödeme bölümü. Kendin ödüyorsun. Şimdi bizi şuradan alacaklar. Fidu Properties'e geçeceğiz. Bugünü de artık noktalıyoruz. Bayağı çok şey çektik. Ama bazı yerlerde gimbal ve kamera sıkıntı olduğu için M R'ın bölgelerinde izin gerekiyor. Onları halledemediğimiz için bazen telefonla çekim yapmak zorunda kaldık. Mikrofonumuz tabii ki var. Ee, kendi telefon görüntülerimden de bir şeyler koyarım herhalde. Şey nerede? Süleyman. Süleyman emmi. Neyse gelir şimdi herhalde. Yiğit Portakal'la buradayız. Şimdi çekimleri bitirdik. Hidu'ya geldik. Orada arkada Hidu'nun grafikçileri falan çalışıyor. iMac'te falan çalışıyorlar tabii. Bizi toplantı odasında bekletiyorlar. Şu an Şöyle yaparsam kimse bizi göremiyor. <laughs> Güzel bir şey.
Dubai Mall'a gidip yemek yiyeceğiz bebeğim.
Dubai Mall'a yemek istemişti. Ben de yeni öğrendim. Arkadaşlar çekimi bitirdik ve artık sesten de anlaşıldığı gibi bayağı yorgunuz. Yiğit Portakal'ın perti çıktı. Şu an kameraları görmek bile istemiyor. Beni şu an Five Guys'a getirdi. Bayağı ünlü bir hamburgerciymiş. Amerika'da bayağı ucuz ama maalesef Dubai'de biraz pahalı. Şöyle yediklerimi göstereyim. Daha doğrusu ikimiz de aynı şeyi söyledik zaten. Şimdi dediğim gibi iki tane cheeseburger söyledik. Patatesleri böyle veriyorlar. Ketçap mayonezi kendin istiyorsun, yoksa istemezsen vermiyorlar. Bir de sınırsız içecek var. Carl's Junior'daki gibi. Büyük ihtimal Amerika'da iki kişi yirmi otuz dolara bence alırsın gibi geliyor bana. Burj Khalifa manzaralı olunca ikisine toplam elli dolar verdik, yani bin lira. Aslında dokuz yüz liraya falan geldi galiba. Yani dirhem olarak beşe bölsen kaç yapıyor? yüz yetmiş sekiz dirhem verdik. Yani yüz yetmiş sekiz çarpı beş nokta üç gibi düşünebilirsin. Şimdi yiyelim. Akşam tekrar Dubai Mall'a geleceğiz. Burada fiyatları bilgilendiren bir video çekeceğiz. Tekrar görüşürüz. Şu an Dubai'de ikinci günde bitirmiş bulunuyoruz. Bugün Burj Khalifa, Dubai Frame, The Future Museum. üç tane ikonik yeri gezdik. Videomuzda olacak. Yiğit Portakal'ın kanalında yine. Bunları bitirdik. Dubai Mall'da çekimler yaptık. Bir sürü çekim yaptık. Yarın da Burj Khalifa'da yirmi birinci katta, gerçi yüz elli kat falan var galiba ama yirmi birinci katta da olsa bir tane daire ayarlayabildik. İlk gelişimize rağmen bence çok iyi bir başarı. Yarın yirmi birinci katta sabah on bir gibi Burj Khalifa'da bir artı bir daire çekeceğiz. Yarın gece uçağa bineceğiz sabaha karşı. Perşembe sabahı da Türkiye'de olacağız, İstanbul'da. Güzel gidiyor. Artık son çekimler bitmek üzere seyahatimiz. Güzel oldu. Umarım ben de Didim, Göcek ve Dubai videolarını yayınlayabilirim. Azimle bunları çektim. Eninde sonunda yayınlayacağım. Ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bakalım. Şimdilik güzel gidiyor her şey. Bu zamana kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve yarın görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Her zamanki gibi yine biraz geç kaldık. Şimdi otelden çıkıp Burj Khalifa'ya geldik. Benim sesim hala biraz yorgun gibi ama yapacak bir şey yok. Şimdi Yiğit Portakal'la beraber buradayız. Burada bu arada çekim yapmak yasak. Burj Khalifa özel mülk bir alan olduğu için sesli anlatım yapmak yasak. Fotoğraf falan çekebiliyorsun dışarıdan ama sesli anlatım yapamıyorsun. Çünkü onlarca farklı milletten insan var. O yüzden ne dediğini anlayamıyoruz. O yüzden sildiriyoruz diyorlar. Şimdi Emel geldi. Emel'le buluşup Burj Khalifa'da bir daire çekeceğiz. Backstage'de bir şeyler gösteririm. Ekipmanlarımızı kurduk. Şu an son hazırlıklar yapıldı. Manzarayı göstereyim biraz size. Zoom yapınca bile böyle gözüküyor insanlar.
Five zero three four three zero five zero.
Manzarası da böyle evin. Burj Khalifa nerede diye sormayın. Burj Khalifa'nın içindeyiz zaten. Hızlı bir daire turu yaptırayım size. Çekimdeyken gösteremem belki. Bunlar televizyon bu arada, aşırı büyük. Burası küçük bir mutfak. Bu arada daire bir artı bir. Burası giriş. Burada küçük bir çalışma alanı var. Burası da yatak odası için özel. Güzel. Love yazıyor. Sevgilinizle, sevdiceğinizle uyanmak isteseniz güzel. Uyandığında şöyle bir manzaraya uyanıyorsun. Evet, böyle bir daire. Ekipmanları hazırladık. Şimdi ekibin mikrofonlarını takacağım. Hazır bekliyor. Hadi bakalım. Daireyi çekelim.
Burj Khalifa'da yıllık kira ne kadar yazdım? Bir tane bir artı bir dairenin. iki yüz bin dirhem kirası var.
bir milyon T L.
Yani bir milyon T L beş ile çarpıyoruz.
Yıllık değil mi?
Yıllık. Şu an İstanbul'da şehrin merkezinde Skyline, Maslak bin dört yüz elli üç, bir artı birler elli altmış bin liradan falan başlıyor en aşağı. Yani baktığında şu an o paranın benzerini Dubai'nin merkezinde en popüler binasında kalıyorsun. Niye böyle fiyatı? Bu eşyalı daire. Demek ki boş olsa daha ucuz.
Ve iki çekimimizi de bitirdik. Dışarıda bir çekimlerimiz vardı. Kapanış için, açılış için. Bir de Burj Khalifa'nın kendi içindeki dairede vardı.
Yiğit Portakal'ın da artık perti çıktı.
Artık yoruldum gerçekten.
Artık dinlenmeye ihtiyacımız var deyip bizi şu an beach'e götürüyor.
Ama güzel ya.
Güzel.
Buralarda ev çekmek falan. Biraz sıcak olmasa.
Yani şöyle Mayıs ayındayız, otuz yedi derece. Sakın Temmuz Ağustos'ta gelmeyin diye uyardılar bizi buradan. Ekim'de gelmeyi tekrar düşünüyoruz. İşbirlikleri falan olursa mutlaka geleceğiz zaten. Şimdi taksiye bindik. Otelden şortlarımızı falan alacağız. Bu arada takside gördüğünüz gibi Tesla. Yani Uber çağırdık. Uber'de Tesla geldi. Yiğit Portakal şimdi unuttu GoPro'ya çekmesi gerektiğini.
Evet.
Hemen bitiriyorum. Otele geçelim, hazırlanalım. Bu gece de dönüyoruz bu arada. Ve sonunda Dubai'de denize girebildik. Hava şu an otuz beş derece. Acayip sıcak. Yani denizden çıkalı otuz saniye oldu. Bacaklarım hemen kurudu. İnanılmaz yani. Acayip güzel bir yer. La Mer Beach var. La Mer Beach Bodrum'da. Onun Dubai versiyonu. La Mer Bodrum diye. Şu an yanımızda kuşlar var bu arada. Yiyorlar ama ne yiyorlar bilmiyorum. Ne yiyorsunuz lan? Bu arada deniz acayip tuzlu. Yani yakıyor. Geniz, yüz, her yerinizi yakıyor. Ama güneşlenmek için bile güzel bir yer. Ücretsiz bu arada plaj. Arkadaki şezlonglar ücretsiz dediler. Başta oraya oturduk. Sonra iki kişi bin beş yüz lira dediler. bin beş yüz T L vermeyip hemen beş metre önündeki kumun üstüne oturduk. Güzel yüzüyoruz. Bu gece de döneceğiz. Gece dört uçuşuyla dönüyoruz. Sabah sekizde İstanbul'da olacağız. Videonun kapanışını büyük ihtimal İstanbul'da yapacağım. Ama gerçekten güzel bir seyahat oldu. İyi bir deneyim. Güzeldi. Ben Dubai'yi birazcık parası olanlara tavsiye ediyorum. Ama şöyle Bodrum'da, Antalya'da falan tatil yapabiliyorsanız buraya da gelebilirsiniz. O sizin bütçenizle alakalı. Yani bin beş yüz liraya geceliği olan otel de var. elli bin liraya da var. Biz Downtown'da Future Museum'un orada bir otelde kaldık. Bayağı uygundu fiyatı. Şimdi biraz yatacağız, dinleneceğiz. Ondan sonra otele gidip duşumuzu alıp havalimanına doğru yola çıkacağız. Hatta size manzaramı şöyle göstereyim. Yiğit Portakal. Güzel. Her milletten insan var. Evet. Deniz, kum, güneş. Intro için görsel. Acayip çok güvercin var. Hepsi yanımıza kadar geliyor, hiç korkmuyorlar. Şu güvercin çok iyiymiş ya. Cafer, bunu sana atacağım. Ve şu an Dubai metrosu. Arkadaşlar akşam yemeğini yedik. Artık uçağa da çok az kaldı. Ama Yiğit Portakal otele dönmek istedi. Ben de şu an Dubai Mall'a gidiyorum. Taksi değil de bu sefer de metro kullanmak istedim. Böyle metro İstanbul'daki gibi. World Trade Center var. Orada bindim. bir, iki. Şu an şu duraktayız. Burj Khalifa Dubai Mall durağına ineceğim. Aslında çok yakınmış yani. iki üç durak. Taksiyle değil de bununla da gidilebilirmiş yani. Evet, şimdi Dubai Mall'a uğrayıp birkaç bir şeye bakacağım son kez. Gece saat bir iki gibi de uçağımız var. Şimdi gidiyoruz. Bildiğin İstanbul'da metrobüsten metroya falan geçersin ya, Gayrettepe'de, Zincirlikuyu'da yürürsün. Onun gibi bir şey. Metroya indikten sonra Dubai Mall'a biraz yürümen gerekiyor. Çünkü caddeler büyük olduğu için yürüme alanları yapmışlar. Tabii hepsi klimalı, büyük ve uzun.
on on beş dakika yürüyorsun. Neyse, bayağı kalabalık yani hakikaten. Dubai Mall ve Burj Khalifa bağlantısına geldim. Şimdi gideceğim. Birkaç elektronik mağazası gezeceğim. iki saat sürem var. Sonra metroyla tekrar otele dönüp eşyalar hazırlayıp oradan da havalimanı. Ölürüm Türkiye'm. Okay, let's go. Ve şimdi de <laughs> tekrar otele dönüyorum. Eşyaları hazırlayıp havalimanına gideceğim. Metro yolculuğu başladı benim. Şu an şöyle bir açıklama yapayım çok kısa. Ben aslında Roborock almak istiyordum. Bayağı ucuzdu. Ama ben burada çok fazla vakit bulamadım. O yüzden sadece Dubai Mall'a gelebildim. Dubai Mall'da var olacağını düşündüm. Fakat Dubai Mall'da sadece iFu diye bir marka, bir iki yerde Xiaomi, bir tane de iRobot diye bir marka var. Roborock yok. Bulamadım hiçbir şekilde. Onları önerdiler ama Türkiye'deki fiyatlarla hemen hemen aynı fiyata geliyordu. O yüzden almaktan da vazgeçtim. Bir şeyler içtim. Hepsini gösteremedim. Çünkü Rabiş'te konuşuyordum. Rabişkom. Şimdi bir on on beş dakika metroya yürüyeceğim. iki biniş almıştım. iki biniş on dirhem yani elli T L. Taksiyle git gel yapsaydım yüz elli yüz altmış T L verecektim. Hem bir akşam yürüyüşü olmuş oldu hem de metroda görmüş oldum. Günlerdir her yere taksiyle gidip geliyorum. Açıkçası güzel bir deneyim oldu metroda. Metroyu kullanmadım demem. Ve Mehmetcan Dinç Dubai'den gider. Bu adam kalır, işleri çıktı. Mehmetcan Dinç tek dönüyor. Şimdi Uber çağırdı Yiğit abi. Audi A altı geldi diye dalga geçiyor. <laughs> Neyse Zenci, görüşürüz. Evet, şimdi de check-in'imizi yaptık. Hatta şöyle göstereyim. dört yirmi beş İstanbul Sabiha Pegasus şu an açıldı. Oğlum acayip sıra var. İyi ki gelmişim yalnız ha. Bunu da Rabia aldı bu arada. Aşkım sağ ol. Burada şöyle bir şey var. Pasaport kontrolünden geçtikten sonra seni metro ile uçak bölümüne götürüyorlar. Yani bir on beş yirmi dakikada o bölüm sürüyor. Yaklaşık olarak indisi bindisi cartı curtu sabah sekizde Türkiye'deyim inşallah. Artık kapanışta evde yaparız. Görüşürüz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şu an saat akşam yedi. Ben aslında sabah geldim ama bayılıp kaldığım için tabii sabah buraları çekemedim. Olay şöyle oldu. Uçakta dört buçuk saat uyur uyanık arası bayağı böyle sancılı bir süreçti. Uçakta çok boynum falan tutuldu. O yüzden de pasaport kontrolü hızlı bir şekilde hemen eve geldim ve sabah bayılmışım. Çok keyifli seyahat oldu benim için. Umarım yani bu videoyu izleyenler böyle belki yarın öbür gün videographer olmak isteyen kurgucular vesaire bu alanda çalışmak isteyenlere umarım böyle eğlenceli olmuştur ya da hiç bu konularla alakanız yoksa da en azından Dubai'yi görmüşsünüzdür. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de bu videoların devamını getirmek istiyorum. Sırasıyla Didim, Göcek ve Dubai videolarını atmak istiyorum. Şu an hepsinin kurgusu yapılıyor ama biraz yavaş işliyor maalesef. Çünkü kendim aynı zamanda kurgu yaptığım için bunların kurgusunu şu an Aydın Dilaver yapıyor sağ olsun. dört gün üç gece, hatta beş gün üç gece gibi, yani pazar başlayıp perşembe biten bir serüven oldu. Buradan Yiğit Portakal'a teşekkür ederim tekrardan. Güzel bir seyahat gerçekleştirdik beraber. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Dubai ile ilgili merak ettiğiniz bir şeyler varsa açıklama kısmının altına yorumlarda belirtebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa da kendimize cevaplayabilirim. Ve şu anda beş yüz on altı beş yüz on yedi abone civarındayız. Artık hedefimiz olan altı yüz, yedi yüz, sonra da bin abone ulaşmamız gerekiyor. Bu zamana kadar destekleriniz için teşekkür ederim. Umarım bin aboneli bir önce kavuşuruz. Videoya yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.